Kastamonu Ilgaz Dağı Milli Parkı 25. kilometre Milli Parklar girişi.
Ilgaz Dağı Derbent Otel. İşletmeci Kemal Buyuran. Ilgaz Dağı'nda rakım 1800 olan dağın aslında güneyi, yazın efendim yayla turizmi, kışın da kış turizmi olan 45 yataklı bir aslında butik bir otelimiz efendim. Dağ evi olarak da değerlendirebilirsiniz. Ilgaz Dağı olduğu gibi milli parklara bağlı. <clears throat> Ilgaz Dağı bizim bağlı olmuş olduğumuz il Çankırı, dağın aslında güneyi ve kuzeyi. Ben şöyle bahsedeyim. Güneyi Çankırı, kuzeyi Kastamonu, dağ, biz aslında güney tarafındayız. Bizim kışın aslında kış turizminle ilgili olan işte kayak odamız, kayak malzemelerimiz mevcuttur. Biz 12 ay açığız aynı zamanda. Yazın bayağı bir kalabalığımız oluyor. İnsanlar aslında bunalıp Ilgaz Dağı'na geliyorlar. Yazın tabii yayla havası, rakım 1800 demiştik. Efendim bu şekilde hizmet veriyoruz. Yoğunluk talep olarak değerlendirirsek kışın artı sömestri tatilinde ve yılbaşı hafta sonları bayağı yoğun oluyor. Efendim, yazın da kalabalık oluyor. Hangi mevsim oluyor? İşte Ankara, İstanbul sıcak olunca efendim otelimize konaklamaya geliyorlar. Evet. Coğrafya olarak Ilgaz Dağları'ndan bahsediyoruz. Ilgaz Dağları zaten sıra dağlardır. Karadeniz, burası da Batı Karadeniz oluyor efendim. Bitki örtüsü burada ağırlıkta çam ve karaçam, gürgen olarak ve yaylalarımız çok güzel yazın. Ama sonuçta burayı hem yazın hem kışın 12 ay açık olan Ilgaz Dağı'na tek tesisiz. Doğayı sevenleri bekliyoruz Ilgaz Dağı'na.
Ilgaz Dağı Kayak Merkezi tepe noktasından görünümü. Sıra sıra dizilmiş çam ağaçlarının ortasına konumlanmış oteller eşsiz manzara sunuyor. Zirvesi 2500 metre olan Ilgaz Dağı Milli Parkı'nın 1750. metresinde 10.000 metrekare alan üzerine kurulmuş 446 yatak kapasiteli 5 yıldızlı bir oteldir. Bu iki otelimiz de hemen hemen aynı özelliklere sahiptir. Ama tek fark biri Bursa Uludağ'da, diğeri ise Kastamonu Ilgaz Dağı'nda olmasıdır. İkisi de konum bakımından farklı yerlerde olmasına rağmen aynı hizmeti sunmaktadırlar. Bu tesiste masaj, spa hizmetleri, bilardo, oda servisi, doktor, çamaşırhane hizmetleri, bebek bakıcısı, liftler, kayak dersi ve ekipmanları vardır. Bu hizmetlerin aynısı Ilgaz Dağı Kayak Merkezi'nde de mevcuttur.
Merhaba, ismim Suat. Türkiye Kayak Federasyonu Ilgaz Dağı Tesisleri Kayak Odası sorumlusu olarak çalışıyorum. Ilgaz'da şu an arkamda hemen ana pistimiz var. Uzunluğu 1000 metre. Arkada yine iki tane daha pistimiz var. Birisi kırmızı, birisi siyah. Siyah pistimiz 900-950 metre civarında. Mavi pistimiz, yani diğer pistimiz de 750 metre uzunluğa sahip. Kar yapısı olarak Ilgaz kristal kara yakın bir kar yapısına sahip. Hafta sonları ve sömestrda özellikle yoğunluk çok fazla oluyor. Hafta içi nispeten sakin. Ilgaz'da bu şekilde kayak devam ediyor.
Ilgaz Dağı Kayak Merkezi'nde Ankara Üniversitesi'ne ait olan Örsem Otel'de bulunmaktadır. Ankara Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler kışın buraya gelip kış turizminden yararlanabilirler. Ilgaz Dağları kışın bir başka, yazın bir başkadır. Eşsiz manzaralara sahip yerleri vardır.
Bir Kastamonu Holding yatırımı olan Ilgaz Mountain Resort, 60 dönümlük arazi üzerinde Ilgaz Milli Parkı olarak korunmaya alınmış bölgede, geleneksel Kastamonu mimarisine uygun bir biçimde inşa edilmiş 5 yıldızlı, 440 yatak kapasiteli 88 apart daireden oluşan mükemmel bir tesistir. Ilgaz Mountain Resort, doğayla baş başa kalma amacına yönelik alternatif tatil olanakları, muhteşem doğal dokusu, dengeli iklimi ve doğal örtünün bir parçası olarak tasarlanan club tesisleriyle şimdi sizin de düşlerinizde vatan olmaya hazır. Ilgaz Mountain Resort'un çağdaş işletmecilik anlayışıyla dünya standartlarında bir düzeye sahip olan tesislerde 3 kişilik kayın, 5 kişilik ladin ya da 7 kişilik ardıç tipi dairelerde konaklayarak her türlü sosyal olanaklardan yararlanabilirsiniz. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir konfor, birinci sınıf bir işçilik ve malzeme seçimiyle oluşturulmuş doğal estetik görünüm Ilgaz'da sizi bekliyor. Ilgaz Mountain Resort tesislerinde yemek yemek sadece karın doyurmaktan ibaret değildir. Damak tadına önem veren, Türk ve dünya mutfağının en leziz örneklerini açık büfemizde bulabilir, yemek keyfinizi tatil keyfinizle mükemmel bir şekilde birleştirebilir, yepyeni tatlar keşfedebilirsiniz.
Ilgaz Mountain Resort tesislerinde açık havada doğa turlarına katılabileceğiniz, koşu parkurlarında özgürce spor yapabileceğiniz, bisiklete binebileceğiniz, tenis veya futbol oynayabileceğiniz gibi kapalı alanlardaki oyun salonlarından da yararlanabilirsiniz. Kıyı tatilinin bunaltıcı, sıkışık ve yorucu ortamından uzakta, çam kokuları arasında, coşkulu ve huzurlu bu doğa tatilinde dört mevsim, her mevsim kapalı yüzme havuzlarında tatil keyfinizin doruklarına çıkabilirsiniz. Sağlıklı ve dinamik bir tatil için Fitness Center, yorgunluklarınızı atmak için sauna ve geleneksel Türk hamamı, istediğiniz her zaman bilardo ve akşamları isterseniz barbekü keyfinden sonra cep sinemasında güncel filmler ya da istediğiniz futbol karşılaşması.
Ilgaz Dağı Kayak Merkezi'nin yeterli derecede rağbet görmemesinin nedeni diğer kayak merkezleri kadar tanıtılmamış olmasıdır. Diğer kayak merkezlerinde sağlanan imkanların Ilgaz Dağı Kayak Merkezi'nde de birçoğu mevcuttur. Bakma, bakma saçımdaki aklara. Her biri bir şeyler söyler, bir şeyler anlatır. Ama sen anlamazsın. Dökülen her teli sanki bu kalleş dünyaya isyan edercesine uçup gider. Ama onlar bildiklerini söylemezler. Çünkü ihaneti bilmezler. Ben de bilmem ağam. Dilim sivri, başım diktir. Kimi parayı sever, kimi şöhreti. Bizim ne paramız ne de şöhretimiz var. Ama bizim yüreğimiz var. Biz insan aşığıyız ağam. Sevgisi mezara kadar olan, pazara kadar olmayan. Kızdı mı, kızdı mı Azrail'i tanımayan. Sevdi mi bir tüy kadar yumuşayan.
Ben dağlıyam ağam. Dile gelip anlatsalar şu kara çamlar, ardışlar, köknarlar. Buradaki sevgiyi, sevdayı, insanlığı, bir lokma ekmeğini tanrı misafirleriyle paylaşan, elleri çatlak, vücutları ter kokan, yiyecek ekmeği olmayan, benim insanım kanındaki sıcaklığı. Keşke, keşke bütün bunları bir bilebilsen, anlayabilsen. Kimi dağlıyam dedi, kimi dağlar bizim. Kimi Vanlıyam dedi, kimi Urfalıyam. Bizim sesimiz çıkmaz ağam. Gözyaşlarımız kalbimize akar, sevdiğimiz orada yaşar. Derler ya, derler ya, insanlar şehirlerde, hayvanlar dağda yaşar. Sözüm ona, sözüm ona, ya insan kılığındaki hayvanlar. Asıl, asıl ben dağlıyam ağam. Çünkü ben Ilgazlıyam.